Çıkmak istiyoruz. Yoksa farklı bir nedeni yok.
Evet, o mantıklı olabilir.
Çocukların kendi odaları olsun diye.
Aynen doğru söylüyorsun, o mantıklı.
Bir şey soracağım Gamze, şimdi inşallah kazanırsanız kayınvalidene mi alınacak o yeni, yani kayınvaliden için mi tutulacak alınacak o ev yoksa senin için mi?
Benim için.
Dedi ya. Neden?
Nasıl?
Neden?
Çünkü zaten oturduğumuz ev onların. Yani kendi evleri yani.
Tamam, sen onda otur işte o zaman. Kayınvaliden yenisini alın.
Sen olsan öyle mi yapardın?
Benim için hiç fark etmez. Ben kayınvalidem kendi kayınvalidesinin evine taşındı. Küçüğü isterseniz bana verin, büyük de siz oturun dedi. Takılmam ben öyle şeylere.
Kaybettik. Olmadı. Bavulumu da toplayayım da artık yolculuk başlasın. Ah, ne o arkadaşım?
Muazzez Hanım, yetiştim çok şükür. Bunlar masanın üstünde kalmış.
Ah, ah tamam benim bir tanem, tamam.
Yetişemeyeceğim diye çok korktum. Nefes nefese koştum.
Ay kurban olurum seni verene ben, kurban olurum.
Ya canım benim, canım benim, canım.
Çok teşekkür ederim.
Ne yaptın? Topluyor mu valizini mi topladın?
Topluyorum bir tanem benim.
Yardım gerek var mı yardım?
Sağ ol.
Tamam yeter ya.
Oldu.
He.
Herhalde bozuk fermuarı. Ben olmadığım zaman Semra Hanımcığım çok şık giyin.
Efendim.
Tamam bir tane.
Tamam. Hep seni hatırlayacağım, hep.
Seni hep böyle izlemek istiyorum.
Tamam.
Lütfen.
Tamam, senin zevkini, şeyini öğrendim ben.
Kıyamam. Heh, gelinin de öyle giyinsin.
Ona göre giyineceğim. Beni izle tamam mı Muazzez Hanım?
Tamam. Hadi gel arkadaşım.
Hadi. Ben yardım edeyim de gidelim hadi.
Sağ ol benim bir tanem.
Çok tatlı değiller mi?
Evet.
Evet.
Gerçekten çok tatlılar. Semra teyze de çok alışmıştı Muazzez teyzeye.
Ya annem bir de gerçekten böyle arkadaşı falan olan bir kadın değil yani. Bir tane teyzemiz var. En yakın arkadaşı odur. Hani ben çok şaşırdım annemin bu kadar bağlanmasına. Çok üzüldüm ya.
Ağladı kadın resmen giderlerken.
Bana diyor ki beni hemen şeye götür, Çorlu'ya götür diyor.
Aslında aynı yaşamak çok güzel.
Aynı evde yaşamak.
Ben de istiyorum aslında.
Ya ben
Yok.
Çocuğumla bir arada yaşamayı istiyorum, seviyorum.
katılmıyorum. Ben katılmıyorum.
Torunlarım kalabalıkta büyüyor. Ondan sonra soframız büyük oluyor.
Vallahi hiç bana göre değil. Hangi asırda yaşıyoruz ya? Yani kaynana gelin bir arada. O eskiden de şartlar daha zordu. O yüzden kaynana gelin ne alakası var ya sevip sevmemekle?
Yani siz gelinizi sevmiyorsunuz o zaman Nurten Hanım. Hayır sevmiyorsunuz. Gelinizi sevdiğiniz için.
Yok ya,
Uzak olsun bana.
Öyle şey olur mu?
sevmemeyle
Ne alakası?
Hayır hayır.
alakası yok.
Ayrı oturan gelinleri
Ben de çok istiyorum bir arada oturmayı ama sevgileri bir bambaşka.
ayrı diye sevmiyor musun?
Ben bir cevap vermek istiyorum Nurten Hanım.
Tabii.
Siz böyle ısrar ediyorsunuz ama normalde biz de ayrı oturması tercih ederiz. Çünkü çekirdek aileyiz. Ama ne dedi Gülizar Hanım? Mecburiyetten. Biz buraya altın
Dedim ya
Mecburiyetten.
alınca şimdi şart o zaman yüklenemezsiniz bu kadar.
şartlar neyi göstermiş onu bilemem.
Yani
Ama onun
Hani siz
şimdi bakın
da öyle demesi lazım.
bunu
ama
Şartlarım böyle
100 liradan o zaman
tabii şartlarımız
gerektiriyor.
aile evi açmak için evlenmesi
bakın. Şartlarımız baştan böyle gerektirdi ama istese çıkmaz.
tabii gerektirdiği için.
Bıktığı için çıkmıyor. İki
Ama şimdi Gülizar Hanım
Ama fırsat
tane çocuğu var.
ne diyor?
olursa
Yani odaları olsun istiyor onların.
Pardon Gülizar Hanım. Gülizar Hanım.
tabii.
Ama siz onu demiyorsunuz. Şartlar onu gerektirdi. Sonra da biz birbirimize çok alıştık.
Evet. Hayır. Siz diyorsunuz ki, hayır hayır siz diyorsunuz ki hangi asırda yaşıyoruz ki?
O yüzden ayrılmadık dediniz. Siz diyorsunuz ki beraber oturmuyorsa gelinlerinizi sevmiyorsunuz dediniz.
Hayır. Siz hangi asırda yaşıyoruz diyorsunuz.
Ama siz dinlemeden daha ilk günde
Yok öyle bir şey.
Hangi asırda yaşadığınız dediğiniz için bu cevabı veriyorum.
Ben o zaman cevap vermeyeceğim.
Siz gelinizi sevmiyorsunuz.
Vallahi
Bu asırla alakası yok bunun.
Hayır hayır, o
Mecbur kaldığınızda gelinizle oturmayacak
sevip sevmemek
sevme şeyini
mısınız?
Mecbur kalırsam tabii ki.
bırakın lütfen.
Tabii yani.
Gelinlerimizi çok seviyoruz.
Mecbur kalınan şey...
ne münasebet ya.
Ayrı oturmasıyla birlikte oturmasının şeyi farklı.
Hayır hayır. Hayır.
Ben ayrı oturması şu yönden isterim. Hani onlar da kendi hayatlarını bilsinler. Kendi ayaklarının üzerinde
Üzerine dursunlar.
Gençtir. Tabii tabii.
dursunlar diye. O yönden.
Gençtir. Uykuyu seviyorlar.
Sorumluluklarını bilsinler.
Benim gelinim mesela uykuyu sever.
Tabii ki. Tabii, tabii.
Yatar. Ben sevmem.
Tabii farklı kişisiniz.
Yani farklı kişiyiz ama bir de siz dediğiniz gibi mecburiyetten hangi asırı değil.
Kişilikleriniz farklı.
Asırla alakası yoktur bunun. 100 yılda geçse gelin kaynana aynı evde oturabilir.
Ama ne diyorsunuz? Biz geldik bilezik kazanmaya, altınları bilezikleri kazandıktan sonra ayıracağım dediniz değil mi?
Evet.
Yani demek ki olmuyor.
Yine şartlar, yine şartlar.
Ama şimdi ayırsam da yarın Allah göstermesin.
Olmuyor. Onlar da rahat etsin dediniz.
Birisinin evinde kalacağım olsam kızımın evindense onun evinde kalırım. Yani yine de beraber otururum.
O başka mesele can, o başka.
Ama o başka bir mesele.
Yani o kadar yakın
Şimdi onu konuşmuyoruz
Tabii ki.
oldu bana.
ki. Onu
Tabii ki yakın olduğu için.
Konu o değil.
konuşmuyoruz şu anda.
Konu o değil.
Hayır konu o değil değil. O konuya geliyor ama. Onunla yakın olduğum için bu kadar bana alıştı, beni tanıyor.
Ben de kalırım.
Aynı evde de isteyebilir.
Şimdi benim gelinim beni tanımıyor mu?
Tabii ki.
Pardon da.
Efendim?
Benim gelinim ayrı oturuyor diye beni sevmiyor mu? Tanımıyor mu?
Hayır şimdi tanımıyor. Hangi asırda yaşıyoruz dediniz ya. Siz
Ay takıldınız siz oraya vallahi.
ha, takılırım. Hangi asırda dediğinizde sizin etrafınızda o zaman kimse kaynanasıyla oturmuyor.
Şimdi yok yani mümkün olduğunca şart tabii ki oturuyor. Mümkün olduğunca şartlar gerektikçe yani.
Ya hep şartlar, şartlar. Sizin şartınız öyleymiş, bizim şartımız böyle. İstiyoruz ama olmuyor.
Ay bir şey diyeceğim. İçeride annemler ne yiyor?
Vallahi bizim gözümüz görmüyor ne yiyorlar canım. O senin ilgi alanın olduğu için.
Kalbimi kırıyorsun.
Nasıl bak? Kaçırmıyorsun gözünden hiçbir şeyi.
Şişman mı demek istedin bana?
Hayır canım, şişman demiyorum da. Ama çok merak ediyorsan söyleyeyim. Annem gün yapıyor.
Ay pardon.
Bilezikleri kutluyor canım.
Ya gidebilir miyim ya? Çok istiyorum gitmeyi. Vallahi tutamayacağım kendimi.
Gizem, yemeğini yapsana sen.
Kaldı git.
Nereye gidiyorsun?
Ben yemek de yerim. Yemek de yaparım. Dayanamam yani. Midem yok diye yemek de mi yemeyeceğim?
Gelinim dedi bana, ben birlikte oturmak istiyorum dedi. Ben ilk başta evlenirken dedim, kızım ayrı eve şey yapalım dedim, ayrı ev olsun seninki.
Ne güzel tercih meselesi yani.
Hayır anne dedi, birlikte oturmak
Ay ben geldim.
Anam
istiyorum.
Ne güzel bir şey.
Hoş
yavrum sen mi geldin?
Güzel bir şey.
geldin.
Nurten teyzeciğim.
Canım.
Gün yapıyormuşsun ya Allah.
Baksana orada bak.
Nerede?
Orada.
Şu arabayı.
İstediğini al Gizemcim ya.
Allah'ım şundan
Getir
Altın günü
alırım.
arabayı diyor.
yaptım, altın günü.
Getir arabayı diyor.
Başka?
Aşağıda kısır var bak. Taratorlar, ezmeler.
Allah'ım. Dur şunu çekeyim, ben heyecanlandım bir dakika.
Afiyet olsun canım benim.
Şunu bir çekeyim şöyle.
Gizem sadece sen mi yiyeceksin, gelinlere ikram etmeyeceksin mi?
Gelinlere falan veremem vallahi, dayanamıyorum şu an.
Verme kızım verme.
Afiyet olsun.
İkimiz yiyek. Burada yiyen yok.
Şunu çok severim.
Gülcan teyzem yemiyor.
Ellerimle yaptım Gizem.
Ay ne güzel yapmışsındır sen.
Ellerimle yaptım vallahi.
Heh.
O kadar restoranın var.
Afiyet olsun.
Biraz acıyı fazla koymuş bize
Olsun.
Ama Gizemciğim ben çok üzüldüm.
ağzımızı yaksın diye ya. Bilmiyorum.
Neden?
Gülcan Hanım tadına bile bakmıyor.
Çünkü onlar gelin kayınvalide bilezik alamadıkları zaman boykot ediyorlar tatlım.
Ay Gizem sen yapma
Ağzına sağlık,
Öyle.
bari.
ağzına sağlık
Gizem
Öyle.
Gizemciğim.
Ya yemez mi?
nasıl bir tavır?
Düşüncelerime teşekkür.
Tebrik et. Bir çatal alsaydın harika da
Ya
Yani.
olmuş. Ellerinize sağlık diyorum.
en azından sonradan haklısın, fazla yüklendim der.
Gelini alkışlamadı ya, alkışlamadı yani. Gelini alkışlamadı, tebrik etmedi.
Bir şey diyebilir miyim?
Gelinim
Onlar gelin kayınvalide kıskanç. Gidiyorum.
Süpersin Gizem, ağzına sağlık.
neyini kıskanacağız ya?
Şimdi Aysun'u mu savunuyorsun sen?
2 aydır buradalar, daha yeni almışlar.
Doğruları söylüyor.
Neyi?
Nurten Hanım'ı mı savunuyorsun Gizem sen?
Gizem doğruları söylüyor Semra Hanım.
Ne doğruları söylüyor?
Harika olmuş.
Doydun mu Gizem?
Daha yiyemedim. Hemen bakmaya geldim yemeğime.
Gizem tabak mı yaptın kendine?
Evet.
Allah seni ya. Hani sen kimseyle bir şeyini paylaşmıyordun. Ne oldu? Gittin hemen tabak hazırladın geldin.
Niye hazırlamayayım? Siz paylaşıyor musunuz? Motive etti beni sağ olsun Nurten teyze. Ben onların motivasyonunu düşürmeye çalıştım belki de.
Örnek alırsın belki biraz.
Alırım canım, o benim büyüğüm sonuçta.
Keşke sen de verseydin de ayıp olmasaydı. Nurten teyze biraz seni bak dedi, öyle olmaz canım dedi.
Ama bir şey söylemek istiyorum. Ben senin gibi bir puan farklı burada bilezik alsaydım bu kadar mutlu olur muydum bilmiyorum. Neden hiç kıskanmadım, üzülmedim biliyor musun? 20 puan fark atmak herkesin harcı değil çünkü.
Neden?
Bu bir. İkincisi bir şey daha söyleyeceğim. Gerçekten canı gönülden söylüyorum. Aldın, bu hafta seni daha iyi görüyorum. Umarım böyle devam eder.
Teşekkür ediyorum. Yani burada 1 puanla 2 puanla hani almak önemli değil diyeceğim ama şöyle bir şey.
Hoş bulduk.
Ben 2 puanla burada bileziği kaybettiğimde gerçekten çok üzüldüm.
Ben hiç üzülmedim bir puanla kaybettiğime. Hoş geldiniz.
Oo.
Ne demek hiç üzülmedim ya?
Hoş bulduk.
Dayanamadım.
Gerçekten üzülmüşsündür. Şimdi
Hayır üzülmedim, çok sevindim kazanmana.
Kızlar bir perdeyi kapayım da öyle konuşalım.
neyse.
Tamam.
Kayınvalideler.
İlayda'nın tek söylediğim, anne Nurcan'a üzülüyorum. Gerçekten içimde kaynadı, kaynadı yani bir sevgi hissettim. İnsanlar olabilir. Bazen yarışma olur, bazen de sevgi gururu öne geçer. Yarışmanın önüne geçer.
Zeynep'in arkasından ağladı, çok seviyordu.
Bir dakika anlatıyorum.
Niye Zeynep'le dişe diş mücadele etti?
Anlatıyorum. Anlatıyorum.
Niye mücadele etti? Çok seviyordu, en çok Zeynep'i seviyordu.
Şimdi bağlama, iki olayları birbirine bağlıyorsunuz. Elinize fırsat geçti.
Örnek veriyorum işte.
Ya bir konuşturun.
Siz böyle yapıyorsunuz. Baş edemeyince ya ağlıyorsunuz ya salonu terk ediyorsunuz.
Bir konuşturun. Niye?
Baş edemeyince.
Onun ağlaması sizin fazla üstünüze görünmenizden. Çünkü siz o kadar çok üstüne biliyorsunuz.
Ne dedim?
Ağlatmak için.
Doğruları söyledim.
Doğruları söylemediniz işte.
Doğruları söyledim.
Bak anlattırmıyorsunuz.
Kendisi itiraf etti. Dedi ki benim üstüme geliyorsun.
Bekliyorum Nurten Hanım. Bana söz hakkı bekliyorum.
Ben Zeynep kadar güçlü değilim. O yüzden ağlıyorum.
Bitti mi?
Bir toparlayabilsem, bir
Bak kesmeyin lütfen, kesmeyin.
Hep İlayda'yla şey mi dinleyeceğiz canım?
anlatabilsem.
Aa, hala devam ediyorlar.
Aysun'u mu dinleyeceğiz?
Ama hayır
Bırakın başka konuları
Semra Hanım
hayır.
konuşalım.
söz hakkı var benim.
Ha.
Bir söz hakkım var, sonra susacağım. Bir daha da ağzımı açmayacağım.
Hep konuşuyorsunuz, hep konuşuyorsunuz.
Ama
Buyur, dur söylesin, dur dur.
Semra Hanım sözünü kesmeden konuşulsa bitirecek.
Allah Allah.
buna çıldırdım ben.
Buyurun konuşun.
Buyurun konuş.
Şimdi dediniz ki İlayda dışarıda şöyle böyle, sonra sana dedi ki 5 verdi beni yak anne. Orada hala yanlış, belki öyle söylemiş olabilirim, öyle bir şey demedi. Anne Nurcan'ı çok sevdim, bir kanım ısındı, ona 5 bile versem benim içim yanmayacak, üzülmeyeceğim, bu kadar içim ısındı dedi. Çünkü hep bir bir verdin dedi, üzüldüm dedi.
Nasıl anlattı, ben mi yanlış anladım?
Bu evde konuşulan bu.
Yok, İlayda'nın anlattığını hatırlamaya çalışıyorum.
Ben bilerek ona 5 verme gibi bir şeyde bulunmam. Kimseye de yapmam bunu. Tesadüf oldu, 5 verdim.
Bence İlayda da kayınvalidesini dolduruyor. Çünkü Gülcan Hanım bu kadar sesini yükseltecek bir kadın değildi. Kadın burasına kadar dolmuş gelmiş bana.